İster yakında olsun, ister uzakta olsun. Büyük kul, Rabbine kul olmayı diledi mi? Rabbini istedi mi? Allah yolunda cehdetmeye çalıştı mı? Öyle buyurmuştu Rabbimiz. Ayet-i kerimede, yolumuzda cehd edenlere yollarımızı açarız. Onun Vadi var, yolu o açıyor. Bu yol bizim gönül yolumuzdur. Gönül yolculuğu yapıyoruz. Onun için kardeşlerimiz yakında olsun, uzakta olsun. Gönlünü açınca yolu yürüyor. Eğer gönlünü kapatmışsa, ha yanımızda olmuş, ha uzakta olmuş, fark etmiyor. Rabıtayı nasıl yapmak gerekir? Rabıtayı doğru anlamak gerekir. Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam hiçbir sahabeye, hiç kimseye bana rabıta yapın dedi mi? Hayır. Rabıta'yı doğru anlamak lazım. Allah onun için ne buyurdu? De ki, bu risaletim karşılığında sizden herhangi bir ücret istemiyorum. İstediğim tek şey yakın bir sevgi dedi. Yakın bir sevgi. İşte rabıta sevmektir. Sevince zaten gönlün onunla beraber oluyor. Zaten onu kendine örnek alıyorsun. Zaten onun gibi yapmaya, onun gibi olmaya çalışıyorsun. Rabıta budur. Onun için onu dinliyorsun. Onu ciddiye alıyorsun. Onun gibi olmak istiyorsun. Çünkü onun gibi yapmaya da çalışıyorsun. Onun gibi bakıp, onun gibi görmeye çalışıyorsun. Onun gördüğünü görmeye, anladığını anlamaya çalışıyorsun. Hiç bundan daha kuvvetli bir rabıta oldu mu? Hayır. Öteki rabıtanın gölgesi böyle rabıtanın tabiri caizse kabuğuydu. Ama işe doğru gidince hakikat böyledir. Biraz daha bu kemale ererse bu hal ne olur? Onu gönlüne almış oluyorsun. Onu hali de tecelli ediyor. O da seni gönlüne aldı. Sen gönlünü ona açmazsan, onu gönlüne almazsan, onun gönlüne nasıl girersin? Onun için ne demişti Yunus Emre? İstersen var, var bin hacca hepsinden iyice bir gönüle girmektir. Bu sata erenler bir gönüle girdikleri için, bir gönülü kendi gönlüne aldıkları için bu sata ermişlerdir. Yolculuk böyle yapılıyor. Onun haline bürünüyorsun. Sevdikçe. Tabii ki yakın bir sevgi dedi uzaktan işte çok seviyoruz. Hadi onun için bir şiir söyleyelim. Hadi onun için bir ilahi söyleyelim. Hadi bir Mevlüt okuyalım, okutalım. Öyle değil. Öyle bir sevmen gerekir ki kişi sevdiğinde kaybolur, yok olur. Sevdiği olur. Sevdiğinin her hali ona tecelli eder. Onda tecelli eder. Kişi sevdiğiyle beraberdir dedi. İşte bu beraberlik rabıtadır. Aynı şekilde kişi arkadaşının sevdiğinin dini üzeredir. Onun gibi oluyor yani. Bu ters taraftan da böyledir. Bir müşrikle beraber olursan, onları dinlersen, onlar gibi olursun. Allah ayet-i kerimede öyle buyurdu bir yerde Allah'ın ayetleriyle alay ediliyorsa küfür sözler söyleniyorsa onlar başka bir sürde geçinceye kadar evet onlardan uzaklaş. Onlarla beraber olma. Beraber olma mecburiyetin var. Bir alışveriş yapacaksın. Uzaktır. Onlar başka bir sürde geçinceye kadar onlarla beraber olma. Eğer beraber olursan sen de onlar gibi olursun dedi. Kim söyledi? Allah söyledi. Onun için bir yerde eğer Allah'ın ayetleriyle aray ediliyorsa, küfür sözler söyleniyorsa, Allah'ın sevmediği şeyler konuşuluyorsa, Allah'ın ayetleriyle aray etmek demek ne ne demektir? Yani böyle ayeti okuyup aray etmek midir? Hayır. Allah bir konuda emir vermiştir, hüküm vermiştir. Şu şöyle olacak. Öteki yok. Ne alakası var? Bu böyle de olur. Şimdi herkes böyle yapıyor dediğinde alay etti, alay ayetli. Onlarla beraber olursan sen de onlar gibi olursun. Onların düşündüğü gibi düşünürsün. Dolayısıyla konuştukları gibi de konuşursun. Sen onlardan oldun. Allah öyle buyurdu. Onlardan olursunuz dedi. Yani münafık olursun, yalancı olursun, kafir olursun, müşrik olursun dedi. Aynı şekilde müminlerle beraber olursan, Allah'ı sevenlerle beraber olursan, onları seversen, onlar gibi olursun. Hangi sahabeye bakarsak bakalım, Resulullah Efendimiz'in güzelliği görülüyor onlarda. Resulullah Efendimizi sevdikleri için, onunla beraber oldukları için, onunla beraber yolu yürüdükleri için, onun derdiyle dertlendikleri için, sevinciyle sevindikleri için, Allah onu sevdiği için sevdiler. Allah'ın Resulü olduğu için sevdiler ve onunla beraber yürüdüler. Evet, ne yapmak gerekir? Rabıtayı nasıl yapmak gerekiyormuş? Elbette ki sevginin Arameti vardır, seven. Sevdiğini dinler. Sözünü ciddiye alır. Kardeşlerimiz bizi ne kadar dinliyorsa, o kadar ciddiye almıştır. O kadar sevgisini ispatlamıştır. O kadar bizimle rabıtali olmuştur. Gönlünü Rab etmiştir, dinliyor. Gönlümüzden akanı, kendi gönlünü almaya çalışıyor. Gerçek evet. rabıta. Yoksa dinleme tenezzülünde bulunmuyor. Dinleme zahmetinde bulunmuyor. Gereğini yapma zahmetinde bulunmuyor. Ben tabi olmuş, Böyle bir tabir yoktur yani. Tabi olmuşsan beraber yürümemiz gerekir. Beraber yürüyebilmek için senin beni anlaman gerekir. Davetime icabet etmen gerekir. Onun için ayet-i kerimede öyle buyurmuştu. Kıyamet günü kazanmış olanlar derler ki, bir münadiyi işittik, Allah'a davet ediyordu. Biz de hemen davetine icabet ettik. Onun için münadi feryat edendir. Allah'a davet ediyoruz. Feryat edip Allah'a davet ediyoruz. Allah'ı sevmeye davet ediyoruz. Allah'ı tanımaya davet ediyoruz. Allah'a teslim olmaya, Allah'a kur olmaya davet ediyoruz. Allah'ı zikretmeye davet ediyoruz. Tabi bu daveti sadece dilimizde değil, bir de gönlümüzle yapıyoruz. Onun için gönlünü açanlar o gönüldekini alır. O daveti alır. O aşkı, o muhabbeti, o feryadı, o haşiyeti, o edebi alır. Kulağıyla dinleyenler sadece bilgi edilmiş olur. Rabıta, işte o gönlünü açıp dinlemektir, almaktır. Gönülden gönüle yol vardır. Yol, Allah'tan gelen yoldur. Allah bir kuru sevdiğinde, iman eden kulunu seviyor. Öteki kul da iman etmiş, onu da seviyor. İkisinin gönlünü birbirine Allah bağlıyor. Bu iman kardeşliğidir. Bu mümin kardeşliğidir. Bu Allah için sevmektir.